Herkese yeniden merhaba. Ee, yine yeni bir konuyla karşınızdayız. İlk dersimizde anlattığımız en ve ett e, konusunu bugün biraz daha detaylı olarak özellikle çoğulda nasıl oluyor onu anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. Şimdi ne demiştik? Bizdeki tekillik singular ve bizdeki çoğul plural olarak geçiyor. Elma, elmalar, ev, evler. Bizde sadece ne var? Ler, lar ekiyle ne yapıyoruz? Kelimeleri çoğul yapıyoruz. Ne demiştik? İsveççe'de ise belirsiz olan obestämd var. İkinci defa kelimeyi kullanıyorsanız bestämd form var. Çoğullarda da yine mesela dedik ki elmalar, ilk kez söylüyorsanız yine obestämd formda kullanacaksınız. Çoğulluktan yine e, söz ediyorsanız, söz etmeye devam ediyorsanız e, pluralın bestämd formunu kullanmak zorundasınız. Bizde hangisi var? Biz sadece şu e, tekillikte şunu, çoğullukta şu formu kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar çoğullukta bunların kullandıkları ekler var. Bizdeki larler, yani bir şeyi çoğul yaparken nasıl ki larleri kullanıyoruz, ekleri kullanıyoruz. Bunlar da ur, ar, er ve en ekini kullanarak e, kelimelerin sonuna getirerek çoğul yapıyorlar. Bakalım hemen. Şimdi mesela en tröja ilk kez söyledim. Şimdi ne yaptık? Bunu ilk dersimde söylemiştik. Buradaki en kelimenin sonuna ekleniyor. Ses düşmesine maruz kalıyor ve tröjan, yani bildiğimiz kazak. En jacka, ceket anlamında. Bakın sona geldi, e düştü, jackan. Kelimenin sonu bir sesli harf ile bitiyor ise, A sesli harfi ile bitiyorsa sonuna şimdi bakıyoruz. Tröjor, jackor. Bakın ne oldu? Kelimenin sonuna ur ekini getirdik. Bizdeki larler. Ne, ne zaman getiriyoruz arkadaşlar? Kelimenin sonunda A sesli harfini gördüğümüz kelimelere eğer enli ise biz sonuna ur, çoğul ekini getiriyoruz. Eğer ne zaman obestämd formda kullanacak iseniz, yani ilk kez çoğulu kullanacak iseniz, mesela tröjan dedik, belirli yaptık. Sonra ur ekini sonuna getirdik. Tröjor, jackor. Bakın şimdi çoğulu bestämd olarak kullanmak istiyorsanız da sonuna na. Tröjorna, jackorna.
Evet, birinci grubumuz bu. Sonuna bu eki getiriyoruz. Kelimenin sonu E sesli harfiyle bitiyor ise buna bakalım şimdi. Pojke, en pojke dedik. İlk kez çocuktan bahsediyoruz. En pojke. Hemen sona ekliyoruz. Bakın yine ses düşmesine maruz kaldı. Pojken. Yani artık çocuktan söz ediyoruz. Ve şimdi bakın sona ne geliyor? Ar çoğul eki. Bizdeki larler olan ar çoğul eki geliyor. Obestämd formda. Pojkar. Yani ne dedik? Erkek çocuklar. Veya en bulle. Bakın bullen yani kurabiye. Bullar. Bakın ar çoğul yani artık kurabiyeler oldu. Ve kurabiyeleri artık birkaç kere konuşmanızda söz ediyorsanız ne diyeceksiniz? Bullarna. Na çoğul eki geldi bestämd formda. Bu e, ar çoğul eki iki gruba ayrılıyor kendi içinde. Bir sesli e ile bitiyorsa dedik. Bir de tek sesli harf olanlar var. Mesela bil gibi. Mesela bil, en bil. İlk kez arabadan söz ediyoruz. Bilen, en buraya geldi. Çoğul yapıyoruz obestämd formda. Bilar ve çoğulu belirli kullanıyorsanız da bilarna. Veya stol, sandalye demek. Bakın en stol, stolen, stolar, stolarna. Bakın dört şekli, farklı şekli var. Şimdi düşünebilirsiniz böyle çok karışık görünüyor. Evet, biraz karışık ama kullandıkça kullandıkça o zaten zamanla artık beyninize yerleşecek. Artı bunlara biz de faydasını nerede göreceğiz? Konuşmada zaten düzgün kullanmak zorundayız kelimeleri. Bir de yazma dilinde bizim çok avantajımıza yarayacak. Şimdi diyelim ki dedin ki işte öğretmen olarak birine bir mesaj yolluyorsun. E, çocukları e, çocuklara ders anlattım demek var. Çocuğa ders anlattım demek var. Yani bakın bir e, eki kelimeyi yanlış kullandığınız zaman anlam tamamen değişebiliyor. Üçüncü ekimiz er eki. Yine diyelim ki en film, en kamrat. Bu tip e, kelimelerde, bu da farklı bir grup. Yine er geliyor. Mesela filmen belirli yaptık. Filmen bakın en sona eklendi. Bir ses düşmesine maruz kalmadı. Kamrat arkadaş demek. En kamraten dedik. Bakın şimdi çoğul yapıyoruz. Lerlar dediğimiz çoğul eki getiriyoruz. Filmer, kamrater. Ondan sonra çoğulu belirli kullanmak istiyorsanız filmerna o kamraterna.
Bunlar kim için geçerli bu üç ur, ar ve er çoğul eki, larler eki bizdeki gibi en için geçerli. Bir de ne demiştik? E, et olan kelimeler var. Mesela örnek olarak ilk dersimizde vermiştik. Ett, äpple, bir elma. Mesela ilk kez elmadan söz ediyorsunuz. Ett äpple diyeceksiniz. Ben bir elma mesela diyeceksiniz. Ben bir elma yedim. Ett ilk kez kullanıyoruz. Bestämd form neydi e, singular yani tekillikte? Äpplet. Kelimenin sonu yine ses düşmesine maruz kaldı. T olarak äpplet kelimenin sonuna eklendi. Veya ett piano bizdeki gibi kullanıyoruz. Piano dediğim bakın kelimenin sonuna eklendi. Şimdi ne oluyor? Etli kelimeyi plural yani çoğul olarak obestämd formda kullanırken ne sesi geliyor? Çoğul olarak äpplen, pianon. Bestämd formda kullanıyor iseniz yani belirli çoğul olarak kullanıyor iseniz äpplena, na. Çoğunda zaten na ve pianorna. Bir de neyimiz var bizim? Ek almayan, çoğullukta tekil gibi kullanılan kelimelerimiz var. Mesela ett hus, ev demek. Bakın bestämd form, tek, e, tekilliğin bestämd formunda huset kelimenin sonuna eklendi. E, ett, mesela ett barn ne demiştik? İnsanlarda, hayvanlarda kelimelerin çoğunluğu endir ama bu, bu şekilde insanlar olarak barn olarak kullandığımız kelime etli. Ett barn bir çocuk demek. Et kelimenin sonuna eklendi. Barnet. Şimdi bakın çoğullukta, pluralda ek gitti. Nereye döndü? Tekrar e, obestämd formun aynısı. Görüyorsunuz değil mi? Aynı şekilde kullanılıyor. Sonra çoğulluğun bestämd form yani belirli halini kullanırken de husen och barnen en olarak kelimenin sonuna eklendi. Evet arkadaşlar, beş tane grubumuz var. En ve ett çoğul olarak yapılırken bunu zaten ilk dersimizde anlatmıştık. Şimdi bir de bir de neyimiz var? E, spesiyel olanlar var. Bu grubun hiçbirine girmeyen kelimelerimiz var. İsterseniz şimdi gelin onu size gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu da altıncı grup diyelim buna. Spesiyel olan kelimelerimiz. Mesela en cykel, bisiklet diyoruz. Bakın sonuna ne aldı? E, bestämd formunda, tekilliğin bestämd formunda cykel şeyi geldi, eki geldi. Çoğul yapıyoruz. Plural dediğimiz çoğulluk yapıyoruz. Larler bizdeki. Cyklar. Bakın yine değişti. Ve pluralın yani bestämd form çoğul olarak belirli olarak yapıyoruz. Cyklarna.
Mesela yaz, en sommar, sommaren, belirli çoğul, belirsiz çoğul, somrar, somrarna. Bakın kelimeler nasıl değişiyor. Düzgün kullanım çok önemli arkadaşlar. En bok, kitap, boken, tekilliğin belirlisi, çoğul belirsiz, obestämd form, böcker, bakın kelime ne kadar değişti ve böckerna belirli. Ülke olarak bakalım. Ett land, landet, bakın burası benziyor birin, etin birinci grubuna. Yine länder, länderna. Göz, ett öga, bakın sonuna geldi. Ögat, ögon, ögonen. Evet, bunlar da bu şekilde birçok kelime var. Spesiyal kelimeler. Bunlar arkadaşlar bu kural artık belli bir şeyden sonra yerleşecek. Kullandıkça kelimeleri e, zamanla e, sizler beyne yerleşmiş olacak. Evet arkadaşlar, e, bu gerçekten e, önemli bir konu. Bu kelimeleri bol bol kullanacaksınız. Yani bu kuralları ezberleyebilirsiniz de ama kelimeleri kullanmadığınız sürece, cümle içinde kullanmadığınız sürece, bol bol yazma yapmadığınız sürece öğrenmeniz zor olacaktır. Bu yüzden yapmamız gereken şu arkadaşlar, sürekli bu kuralları hatırlayıp cümle içinde kullanıp ve iyi bir sözlüğe sizin mutlaka sahip olmanız lazım. Yani sözlükte sürekli sözlüğe bakacaksın, göz onu görecek, kullanacaksınız, konuşacaksınız, yazacaksınız ve zamanla bu kurallar beyninize oturmuş olacak arkadaşlar. Evet, bu en ve et konusu da arkadaşlar bu şekilde biraz karmaşık görünüyor ama dediğim gibi kullandıkça kolaylaştığını göreceksiniz. Bugünkü dersimiz arkadaşlar en ve etti. Bu konuyu bitirdik. Yeni bir konuda tekrar görüşeceğiz. Hepinize güzel çalışmalar diliyorum. Hej då.